Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir challenge'la karşınızdayız. Bu challenge'ımız ne? Kaşıklarımız elimizde pimpon topuyla yürüyeceğiz arkadaşlar. Pimpon topunu ilk düşüren kaybeder. Birinci challenge'ımız bu. İkincisi yoğurttan leblebi bulma. Mustafa hazırlanmış. Üçüncüsü balon patlatma. Dördüncü var mı? Onu da Mustafa şu an konuşamıyor. Birazdan konuşacağız. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Bir, iki, üç. O ne be?
Hmm. Hmm.
Nerede topum? Topum gitti.
İlk oyunu ben kazandım.
İlk oyunu Mustafa kazandı arkadaşlar.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Hadi bakalım.
Yok canım her zaman ben kazanıyorum. Şimdi sen kazandın.
Evet. Şimdi ikinci oyun arkadaşlar.
İkinci oyun.
Müzik çalıyor.
Ha bak bunu söylemedik evet.
Müzik durunca önce kim oturacak bakalım göreceğiz.
Hayır şöyle müzik çalmasın Nisa şarkı söylesin. Ya da biz söyleyelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık diye.
Nisa söylesin o zaman durunca.
Ben söylüyorum.
Evet Nisa söylesin.
Evet başla yürü.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yürü. Ya hayır ya.
Bu bir üç kere arkadaşlar. Üç. Bir sıfır iniyor. Devam ki.
Yeşil ışık.
Ha, olur mu?
Olur.
Ya hayır ama ya.
Sen söyle kızım sen söyle.
Olmaz olmaz bakın.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hayır erken oturmak olmaz tabii ki de. Hadi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi ona verdim.
Ben oturdum.
Bir bir tamam.
Nasıl bana verdin ya? Ben sana verdim.
İki defa daha. Tamam ama sen hiç yürümüyorsun arkadaşlar görüyor zaten.
Öyle bir şey yok.
Başla Nisa.
Arkadaşlar ayarlıyor ya. Böyle dönerken ayarlıyor. Onun söylemesine göre pat oturuyor ama.
Tamam. Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bak. Gördün mü?
Sana bıraktım zaten.
Bana bıraktın değil.
Evet. Hadi bakalım 2000 yeniyorum arkadaşlar.
Öyle bir şey yok. Yenildi. Bilerek değil.
Tamam doğru.
Bilmeyerek yenildi.
Evet hadi başla bakalım.
Evet.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet kaybettim arkadaşlar. Bu oyun da böyle bitti gördüğünüz gibi.
Kaybetti arkadaşlar. İlk oyunu
Yorumlarda yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar kim kaybetti.
nasıl kim kaybetti ya? Öyle bir şey yok.
Evet şimdiki oyunumuz şimdiki oyunumuz arkadaşlar yerde pimpon topunu bulacağız.
Ama hep mızıkçılık yapıyorsun.
Şimdi yere çevirelim.
Evet bunu hemen bağlayalım.
Bir eğil bakalım yere.
Ben pimpon topunu atayım.
Bu kadar.
Evet. Fut, e, pimpon topunu ortaya koy Nisa.
Tamam.
Veya sen bir yere koy. Ortaya koyma. Ortaya koyarsan biliriz. Bir yere koy.
Hadi sen görüyor musun? Sen görüyor musun pimpon topunu?
Evet.
Hadi.
Hepinize bu kaç?
Koy.
Baba bu.
Bağladı mı?
Dur bir saniye. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Hadi koy Nisa.
Hadi.
Baba kaç?
Beş.
Aa doğru bildi.
Görmedim ama salladım.
Görüyor demek ki ince yaptı, ince bağladı demek ki.
Hayır salladım ya.
Bu kaç anne?
Üç.
Tamam.
Hadi. Koydun mu?
Dur daha koymadı.
Hadi 1 2 3 deyince koymak zorundasın. 1 2 3.
Bir, iki, üç koydum.
Koydun mu?
Halıda ama değil mi? Başka yerde değil. Halıda olması lazım. Nisa doğru değil mi? Bir saniye dur dur bir dakika. Halıda değil mi Nisa? Bir saniye annesi söylemiyor.
Olmayan yerden aramayalım Nisa. Koy.
Halıda değil mi?
Evet.
Koy Nisa.
Tamam ha, halıda olması lazım çünkü.
Ya. Ah.
Nisa eğer kaçtıysa tekrar halıya koy kızım.
Nerede?
Ama koltuğun altına gitti o daha demin.
Tamam diğerini getir, diğerini getir. Bir şey olmaz.
Diğerini koy.
Koydum.
Hani diğeri.
Burada.
Tamam.
Arkadaşlar görüyor mu peki kameradan? Nisa'cığım.
Evet, Görmüyor.
Ya.
Nisa dışarı çıkınca tekrar koy. Koy. Halıya koy tekrar.
Dışarı çıkınca koy tekrar. Ya. Kimse bulamıyor.
Koydun mu halıya Nisa? Ama Nisa cevap vermiyor olmaz ki böyle bir oyun.
Arkadaşlar bu ne ya?
Koydum.
Heh. Buldum arkadaşlar buldum.
Nasıl buldu ya?
Evet sonunda ben buldum. Bu oyunda ben kazandım.
Nasıl buldu ya?
Çok keyifliymiş ya.
Arkadaşlar hile var ya. Hep sesi, hep topu şey yaptım.
Şimdi yeni oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ay.
Bir dakika ya konuşamadım.
Çok yorucuymuş.
Bu ne ya? Atıyorum ondan. Arkadaşlar hep topun sesini takip etti. Ne tarafa giderse o tarafa gitti falan.
Evet öyle yapacaksın zaten.
Ben de öyle yaptım ama benim elimden hiç ayrılmadı arkadaşlar. O yüzden bana izin bana izin vermedi.
Şimdi yeni oyunumuz geliyor arkadaşlar. Pimpon topumuzu buraya koyuyoruz.
Hile var, hile var.
Evet. Şimdi arkadaşlar balonu patlatacağız. Evet hadi bakalım.
Nasıl patlatacağız?
Göbeğimizle vurarak.
Yok ben göbeğimi nasıl patlatayım?
Poponu
Oturarak, oturarak patlatacağım.
E, hangimiz oturacağız?
Sen otur sen direkt patlat.
Böyle patlatın.
Böyle patlatacağız böyle.
Arkana da, arkana da. Yok öyle değil. Arkanıza dönün. Arkada ben buldum. Arkanıza
Tamam evet.
Ha.
Nisa buldu.
Koy.
Hadi bakalım.
Yapıştırın popoyu.
Yapıştır.
Hadi. Aa, kulağımızı tıkayalım.
Hadi bir, iki, üç.
Kimde patlayacak? Nereden belli?
Hadi ağırlık ver. Hangimiz daha çok ağırlık verirsek? Olmadı. Anladım ben gel.
Ya bir dakika. Senin ağırlığın zaten.
Çok iyi bir şey. Hadi bir daha gel.
Çok iyi ya.
Gel.
İyice sıkıştırın.
Bir, iki, üç.
Bu ne ya?
Gel gel bir de şöyle yapalım gel.
Hadi ikinizi yapın.
Gel gel.
Arkadaşlar görmüyor.
Arkadaşlar Mustafa'yı görmeseniz de olur. Aa.
Evet arkadaşlar. Oley ben kazandım. Ben kazandım.
Evet. Bir hamle yaptım bu tarafa doğru.
Ben kazandım. Çak.
Ama Mustafa hemen patlattı doğru söylüyor.
evet. Şimdi arkadaşlar son ve can alıcı oyuna geldik.
Son oyun ne?
Yoğurt. Yoğurttan leblebi bulma.
Eyvah. Eyvah yandık.
Hemen.
Yoğurtları getir Nisa'cığım.
Bu senin.
İyi değil.
Ver.
Senin leblebin görünüyor olmaz.
Ya seninki olur mu o zaman? Ondan onu aktaracağım.
Tamam. Dur, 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 dur.
Merhaba arkadaşlar.
Eyvah arkadaşlar.
Bir saniye dur.
Çabuk. Nasıl yapacağım ben? Bakın arkadaşlar burada böyle göstereyim size.
Yüzünü.
Göstereyim derken döktüm. Bir, iki, üç. Eyvah.
Hmm. Buldum.
Ben buldum.
Aa, aynı anda.
Yedim.
Bu eşit oldu arkadaşlar.
Yedim leblebiyi. Yiyebilir miyim?
Evet arkadaşlar. Bir video bir de e, ağzımla yüzümle yemedik ki.
Bu ne ya? Yüzüme değmemiş hiç.
Bu videomuzu da bu şekilde bitireceğiz. Eğer bu tarz oyunlarımızı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey söylüyor musun?
Arkadaşlar söylüyorum şu an leblebi yiyorum. <laughs> Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.